Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde yeraltı kaynaklarından artezyen kaynağını inceleyeceğiz. Artezyen kaynakları yer kabuğunun kıvrımlar oluşturduğu, çanaklaştığı yerlerde insanlar tarafından açılan kaynaklar arkadaşlar. Bunlar sondaj makinalarıyla açılan kaynaklar olduğu için beşeri kaynaklar diyebiliriz. Diğer kaynaklar işte vadi kaynağı olsun, fay kaynağı olsun, gayzer olsun veya karstik kaynak olsun. Onlar e, doğal kaynaklar, kendiliğinden oluşmuş olan kaynaklar diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi artezyen kaynağımızın üzerinde bulunduğu ana kaya olsun şurası. Ve hemen onun üstünde de geçirimsiz bir tabaka oluşturalım. Onu da şöyle kahverengiyle oluşturalım. Şu da bizim geçirimsiz tabakamız arkadaşlar. Artezyen kaynakları iki geçirimsiz tabaka arasına arazinin bu şekilde çanaklaştığı yerlerde sıkışmasıyla oluşuyor arkadaşlar. İşte Akdeniz bölgesi örneğin kıvrımlı yapı buralarda yaygın. Bunun yanında Karadeniz gibi böyle e, kıvrılma hareketine uğramış, tektonik olarak sıkışmış arazilerde bu kaynakların oluşabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bizim iki tane geçirimsiz tabakamız var. Şuradan sondaj şeyi geçecek, o yüzden boyamadım. <clears throat> Şu da bizim sondajımız olsun arkadaşlar. İnsanlar burayı bu şekilde makinalarla deldiler ve şöyle bir sondaj borusu koyuldu diyelim. Şurası da bizim akiferimiz olsun arkadaşlar. Yani içinde su bulunan yeraltı tabakamız. Şu bizim akiferimiz. Şöyle su burada birikmiş olsun. Evet, yeraltı suyumuz burada birikti. Burası bizim akifer tabakamız. Kahverengi olan tabakalar geçirimsiz tabaka arkadaşlar. Yani şu Geçirimsiz tabaka. Yeryüzüne yağışlarla inen sular, onu da morla gösterelim şöyle. Yeryüzüne yağışlarla inen sular şu noktadan sızmayla akifer tabakasını besliyor arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz maviyle göstermiş olduğumuz su oluşuyor. Ve buradan gelen su bu şekilde yükselerek deldiğimiz zaman basıncın etkisiyle buradan fışkırarak kendisi çıkıyor ve biz buna artezyen kaynak adını veriyoruz arkadaşlar. Özel oluşumlu bir kaynak insanlar tarafından yapılıyor dedik. Hemen şuraya yazalım. İnsan tarafından yapılıyor. Yani beşeri bir kaynak. Geçirimsiz iki tabaka arasında bulunur dedik. Hemen yazalım şuraya. Geçirimsiz iki tabaka arasında bulunur. Çanaklaşmış arazilerde oluşur arkadaşlar. Yani kıvrımlı araziler, bunlara örnek olarak verilebilir dedik. Beşeri kaynaktır arkadaşlar. Beşeridir. Nerelerde kullanılır? Tarımda, sulamada, içme ve kullanma suyu olarak bu su kaynakları kullanılabilir arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu bölgesinde, Konya Ovası'nda çok sayıda karstik e, alanlarla birlikte, karstik kaynaklarla birlikte bunlara da rastlıyoruz arkadaşlar. Bu kaynaklar sayısı son zamanlarda çokça arttığı için obruk oluşumuna da sebep oluyor diyebiliriz. Yani suyu yer altından çektiğiniz zaman üst taraf çöküyor ve arazide bu şekilde boşluklar oluşuyor diyebiliriz. İç Anadolu'da Akdeniz, Karadeniz, Marmara bölgesi gibi yerlerde bu kaynakların olduğunu ifade edebiliriz. Hatta Türkiye'de e, Alpullu Şeker Fabrikası'nda su ihtiyacını karşılamak için bu kaynaklar kullanılmış arkadaşlar. İlk defa orada açılmış. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.